Merhaba dostlarım. Ben yine hepimiz adına sağlık, huzur, mutluluk, bereket ve tabii ki bolca para dileklerimle başlıyorum bugünkü vloguma. Dilemek bizden, takdiri yüce Allah'ımızdan. Bizlere her şeyin en hayırlısını nasip eder inşallah. Yeni güne bergamotlu çayım misler gibi demlenirken hafif bir şeyler yiyerek başladım. Yoğurt, yulaf ezmesi, elma ve erik dilimlerinden oluşan bu hafif kahvaltıma belki alışık değilsiniz ama annem buradayken abarttığımız yemek tarzının yerini artık daha sağlıklı bir beslenme stili aldı. Sütü sevmediğimden yulaf tabaklarımı çoğunlukla yoğurtla hazırlıyorum ve birçok kez bu şekilde evde ne varsa meyvelerle tatlandırırken bazen de içine ceviz, fıstık ezmesi, Hindistan cevizi ve granola da ilave ediyorum. Yanında ya mis gibi bir kahve ya da iki günde bir görmüş olduğunuz kayısı çayı içiyorum. Böylece bağırsak problemleri yaşamıyorum. Ve işte çayım da hazır. Çayımı yudumlarken bir yandan da kargolarımı açmak istiyorum ki kitap kargoları en sevdiklerimden. Kitaplardan ilki canım dostum, kardeşim, güzel yüreğine inanıp çok çok sevdiğim sevgimin Hobi Saati kitabı. Daha önce de bir vlogumda sizlere bahsetmiştim ondan. Onun da bir YouTube kanalı var. Hatta Sevgi Tekçakar yazarak ulaşabilirsiniz. İşte o bu harika hobi kitabını çıkartmış ve içinde başlangıç seviyesinde kumaş, ahşap ve taş boyamadan takı tasarımına, mum, sabun ve kil hamurundan tutun da çocuklarla yapılacak etkinliklere kadar tüm uygulamalar mevcut. Benimse en çok ilgimi çeken tabii ki geri dönüşüm projeleri. Güzel yüreklimin bu emek emek hazırladığı kitabını ilk alanlardan olmanın mutluluğunu yaşıyorum.
Emeklerinin karşılığını fazlaca alırsın inşallah bir tanem. Dualarım her daim seninle. Yolun, bahtın açık olsun inşallah. İkinci kargomuz ise yine kitap. O en sevdiğim yazar olan Sabahattin Ali'nin üç adet kitabı. D N R'da gezinirken Canım Ali'ye Ruhun Filiz adlı kitabına rastlayınca bu kitabını ilk kez görüyor olmanın şaşkınlığı içerisinde hemen sipariş etmek istedim. Bu kitabından nasıl da habersizmişim aklım almadı doğrusu. Hazır sipariş veriyorken yanına bir de Sırça Köşk ve Kuyucaklı Yusuf'u da ekledim. Onlar da oğlum için. Bu aralar bir de Alvina'nın kolonyalarına taktım. Bildiğiniz gibi daha önce aldığım ve tavsiye ettiğim tütün kolonyasına tavsiye edebileceğim bir kolonya daha eklendi ki gizli çiçek kolonyası.
Ah yanar döner acayipsin.
Ve iki gün sonrası, yani Melek Mosso ve TARKAN konserlerinin ardından yine minik bir mutfak alışverişi. Konserlerden keşke çok daha fazla görüntü gösterebilseydim ama malumunuz telif gelebilir tedirginliğinde olduğumdan ancak bu kadar gösterebiliyorum. Ve yine gelelim kışlık hazırlıklarına. Aldığım sebze ve meyveler yine organik. Ben köy biberlerinden yapılan dolmayı çok seviyorum. Onun için de rastladıkça alıp dondurucuya bolca atmayı tercih ediyorum.
Başlarını kesip içlerini çıkarttıktan sonra bu şekilde iç içe sokup buzdolabı poşetlerine yerleştirip çiğden dondurucuya atıyorum. Kış hazırlıkları bir terapi gibi gerçekten. Bir şeye emek verip hazırladıktan sonra kışın tüketmek için orada onların varlığını ve belki de yoğun ve yorgun bir zamanında sana en büyük kolaylık olacağını bilmek mutlu ediyor beni. Ayıkladığım baş kısımlarının kenarında köşesinde kalanları da bu şekilde yine menemen ya da bulgur pilavlarında kullanılmak üzere değerlendirdim. Domateslerden ise hazır bulmuşken bir beş kilo daha aldım. Bir önceki vlogumdan bildiğiniz gibi minik minik doğrayıp çiğden dondurucuya atmıştım. Bu sefer de yuvarlak yuvarlak doğrayıp atmayı tercih ettim. Ve az sonra göreceğiniz üzere kenarlarında köşelerinde kalanlarla da üç poşet kadar yine minik minik doğranmış elde ettim. Toplamda on kilo kadar oldu. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Artık başka hazırlıklara geçebilirim. Onları da yine sizlerle birlikte ilerleyen paylaşımlarda sohbet ede ede yaparız inşallah.
Sağlıcakla canım dostlarım. Tekrar görüşmek üzere.